Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün, edebiyat dünyasında bir ikon haline gelmiş bir karakteri, Don Kişot'u konuşacağız. Don Kişot, Miguel de Cervantes'in 1605 yılında yazdığı ve zamana meydan okuyan bir eser. O, yalnızca şövalye olmak isteyen bir adam değil, İdealist bir hayalperest, gerçeklik ile hayal arasında bir savaşçı. Hazırsanız, Don Kişot'un yolculuğuna hep birlikte çıkalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Don Kişot'u anlamak için önce onun dünyasını anlamalıyız. 16. yüzyıl İspanya'sındayız. Şövalyelik romanlarının popüler olduğu, insanların cesaret ve onur dolu bu hikayelerle büyüdüğü bir dönem. Fakat sıradan bir İspanyol asilzade olan Alonso Quijano, bu hikayelerden öylesine etkilenir ki, kendini gerçek bir şövalye olarak hayal etmeye başlar. Zihninde şövalyelik romanlarındaki kahramanlar canlanır ve gerçeklik algısı yavaş yavaş değişir. Ve sonunda, Don Kişot adını alarak bu hayallerin peşinden gitmeye karar verir. Don Kişot, bir şövalyenin yanında her zaman sadık bir yardımcısı olması gerektiğini biliyor. İşte burada, onun tam zıttı özelliklere sahip yardımcısı Sancho Panza devreye giriyor. Sancho, Don Kişot'a göre çok daha pragmatik, hayal gücünden ziyade gerçeklerin adamı. Ancak yine de, dostu için kendini bu maceraya adıyor. Bu ikilinin maceraları ilk olarak yel değirmenleriyle başlıyor. Evet, belki hepimizin bildiği o ünlü sahne. Don Kişot, yel değirmenlerini dev sanarak onlara saldırıyor. Sancho'nun uyarılarına rağmen, Don Kişot değirmenlerle savaşına yenik düşüyor. Bu olay aslında, onun kendi hayal dünyasıyla olan mücadelesinin bir simgesi. Peki, Don Kişot'un inancı, onu başka hangi olayların içine çekecek? Don Kişot, şövalyeliğin olmazsa olmazlarından birinin aşk olduğunu düşünüyor. Ancak aşık olabileceği bir prenses yok. Bu yüzden zihninde bir kadın yaratıyor, Dulcinea del Toboso. Dulcinea, onun hayal gücünün bir eseri, köylü bir kızın, Don Kişot'un zihninde bir prensese dönüşmüş hali. Bu hayali aşk için yaptıkları, Don Kişot'un cesaretini daha da derinleştiriyor. Dulcinea, onun için sadece bir aşk değil, aynı zamanda tüm şövalyelik ideallerinin bir simgesi haline geliyor. Don Kişot ve Sancho, çıktıkları yolda sayısız macerayla karşılaşırlar. Bir keresinde Don Kişot, cesaretini göstermek adına bir aslanın önüne atılmak ister.
Aslanlarla yüzleşme arzusu, onun korkusuzca kendini adamasının en çarpıcı örneklerinden biridir. Sonra Clavileño adlı tahta, bir ata binerek uçtuklarına inandıkları sahne gelir. Bu olaylar, Cervantes'in eserde yarattığı ince mizahın ve ironinin güzel örneklerindendir. Ve tabii ki, Dük ve Düşes'in sarayında misafir olduklarında, soylular tarafından eğlence unsuru olarak kullanılmaları. Bu noktada Cervantes, hem soylu sınıfa hem de toplumun sınıfsal yapısına ince bir eleştiri getirir. Peki, Don Kişot'un hikayesi nasıl sona erer? Son macerasında, bir başka şövalye tarafından yenilgiye uğratılır ve evine dönmek zorunda kalır. Hayatın sert gerçekliğiyle yüzleşmek zorunda kalır. Hayal dünyasından uzaklaşarak eski kimliği olan Alonso Quijano'ya geri döner. Bu dönüş onun için hayal kırıklıklarıyla doludur. Nihayetinde, yatağında huzur içinde ölürken geriye bıraktığı miras yalnızca bir hikaye değil, aynı zamanda hayallere olan inancıdır. Bugün, Don Kişot'un hikayesini bir kez daha hatırladık. Onun, hayal gücüyle gerçekliği harmanlayan cesareti, bize sadece hikaye anlatmakla kalmaz. Aynı zamanda cesur olmayı, hayallerin peşinden gitmeyi öğretir. Belki biz de hayatımızdaki yel değirmenleriyle savaşırken, Don Kişot'tan ilham alabiliriz. Onun mirası, hayallerin bazen gerçeklerden daha güçlü olduğunu bizlere hatırlatıyor. Bir sonraki bölümde başka bir efsanevi karakter veya eseri konuşmak üzere. Unutmayın, hayaller gücünü kaybetmedikçe macera devam eder. Hoşça kalın ve hayallerinizin peşinden gitmeyi unutmayın.